İlkokulu bitirdikten sonra e, tamirci e, mesleğine girdim. E, bir ay falan çalıştım orada. E, karşımızda bakırcılar vardı. Bakırcılık bana daha cazip geldi. O zaman bakırcılığa başladım. E, ustam bakır termosifon ve kahveci kazanları yapardı. E, askere gidinceye kadar e, ustamın yanında çalıştım. Askerden geldikten sonra e, bu bakır banyo kazanı, termosifon dediğimiz onu yaparken e, el sanatlarına çok meraklıydım. Ustam da böyle güveç falan bu tür şeyler yapardı. Cam alemi birkaç tane yapmıştı. Ustam bıraktıktan sonra ben e, sanata olan e, sevgimden dolayı bu el sanatlarına kendimi eğiterek başladım. Ustamdan belleme değil de e, bunu Çorum gibi küçük ilde bir ilk seneler sıkıntı yaşadık. Pek e, rağbet görmedi ama zamanla e, alıştı. Yapan olmadığı için E, sonra bir ara cami alem işine taktım. Kafayı alem yaptım. O işte biraz e, krom çelik ve e, fiberglass'tan yaptıkları için bu sefer işlemeye tekrar yöneldim. Bu işle devam ediyorum. Ee, İnşallah Allah ömür verdiği sürece de bu işe devam edeceğim. Aşağı yukarı şu an yetmiş iki yaşındayım. elli küsür senedir bu işle uğraşıyorum ve e, severek de yapıyorum. Ve sanatın bir tek bakır değil. Ben e, heykel işiyle de on sene çalıştım. E, bir bypass oldum. O şeyden sonra o iş yasaklandı. Bırakmıştım bir ara mesleğe para kazanmadığı için. E, yasaklanınca tekrar bu işe döndüm ve de şu anda da devam ediyorum. Buyurun abi. Yaptığımız ürünler arasında mesela şu anda elimde gördüğüm kazanlar zamanla yemek yapılıyordu. Bakır, e, alüminyum ve çelik çıktığı zaman bakıra rağbet art, e, azaldı. Ben de bunları süsleyerek vazo, çiçeklik, duvara askılık olarak dekor işinde o işe yöneldim. E, do, iskilip dolma kazanları yapıyoruz. E, imbik yapıyoruz. Mesela eski hurda olan şeylerin üzerine işleyerek e, tekrar e, bir eser olarak mesela miras olarak kalan yüzlerce sene durabilir yani. Bunu böyle değerlendiriyoruz. Eski kullanılmayan tava, kazan, leğen bu tür şeyleri e, işleyerek hurda gözüyle bakılan şeyi sanata dönüştürüyoruz biz ve yüzlerce yılda kalabilir. Bu sanata e, gençlerin ben ilgisini e, yani yüzde bir iki gibi gördüm. Ama elli altmış yaş üzerinde ve bunları kullanıp da yaşayanlar daha çok değerini biliyor. İnşallah bu tür yayınlarla gençleri de aşılamış olursak ne mutlu bize. Sanata ben e, her türlüsünü e, meraklıyım. Ahşap oyma işi de yaptım. Mesela taş oyma işi de Hacı Bektaş heykelini yaptığımızda e, o yazıları falan. E, sekiz sene heykel işiyle de uğraştım. Bir bayan şurada bir e, oya işi yapsa ona bile merakım var. Yani sanatın her türünü çok seviyorum. Yeter ki elde yapılsın. Ama makine beş kuruşluk değeri yok önünde benim. Bir emeğin ne kadar zor olduğunu anlıyorum yani, biliyorum her. Ee, sanata karşı şöyle bir hevesim vardı. Çok özel parçaları yaparak özel müze gibi satmamak kaydıyla böyle şeyler devamlı kalacak bir müze gibi bir dükkan açmayı düşünüyordum. Ama e, hayat şartları e, maalesef e, onu yapmama fırsat vermedi. Bu Osmanlı döneminden kalma bronz tabak. Ortasında Osmanlı piresi var. Yaklaşık yüz yılın üzeridir bu.